Elose beyazlatıcı etki ve yaşlanma karşıtı etki veren leke serumu içerisinde alfa arbutini, C vitamini, E vitamini, hyaluronik asit, cilt beyazlatıcı serum ve yaşlanma karşıtı serumun tüm etkilerinin bir arada bulunduğu bakım imkanı sağlar. Alfa arbutin cilt tonunu beyazlatmaya yardımcı olur. Formülünde bulunan C vitamini ve laskorbik asit cildi besler ve canlı görünmesini destekler. E vitamini ve hyaluronik asit sayesinde cildin nem dengesi sağlanmış olur. Elose beyazlatıcı etkili ve yaşlanma karşıtı serumun kullanım şekli ise sabah ve akşam olmak üzere temizlenmiş cildimize bir miktar üründen uyguluyoruz. Hemen uygulama şeklini sizlerle paylaşıyorum. Yine serumumuzdan bir miktar alıyoruz ve cildimizin belirli bölgelerine üründen uyguluyoruz. Dairesel hareketlerle masaj yaparak cildimize yayılmasına yardımcı oluyoruz. Ve cildimizde eşit olarak dağılmasına dikkat ediyoruz. Böylelikle aynı etkiyi cildimizin aynı alanlarında farkı görebiliriz.